Bu evdeki fazla üçlü. Bunun kablosunu bu şekilde katlıyorum, katlıyorum ama hep bozuluyor ya gevşiyor, hiç düzenli durmuyor. Ne yapsam da e, görseli e, çok güzel olmuyor. Ama bunun bir yöntemi varmış. Bakın bunu ben de yeni öğrendim. Size de hemen göstermek istedim. Bakın bu şekilde katlıyoruz. Yukarı doğru bir boğum yapıyoruz ama düğüm atmadan. Sonrasında üçlünün etrafında kablosunu bu şekilde doluyoruz, fazla kalan kablosunu. Kabloyu doladıktan sonra uç kısmını bu yaptığımız boğumun içerisinden geçireceğiz. Bakın böyle. Sonra alt taraftan bu boğumu sıkıştıracağız bu şekilde. İyice çekiştirecek. Böyle e, bakın kesinlikle açılmıyor. E, dağınık durmuyor. Görseli de güzel. Hani bir yerde de asılı da tutabilirsiniz. Dolaba da koyabilirsiniz. Sizin de aklınızda bu yöntem bulunsun. Kaydedin, lazım olur. Bakın astım. Gördüğünüz gibi hiç kesinlikle bozulmuyor. Size de fikir olsun.